Evet sevgili dostlar, yirmi sekiz Nisan Pazartesi günü iddaa tahminleriyle karşınızdayız. Bugün siz sevgili dostlarıma çıkartmış olduğum üç tane maç var. Bu üç maçı birazdan sizlerle paylaşacağım. Onun altını çizeyim. Bir tane korner maçı, diğerleri de gol bahisleri. Onları vereceğim. Süper Ligimizden, İtalya Serie A'dan ve e, Championship'ten, İngiltere Championship'ten maçlarım var. Bunları sizlerle paylaşacağım. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmezseniz bizleri üzersiniz. Ama kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz bizleri çok çok mutlu edersiniz. Onun da altını çizelim sevgili dostlar. Biraz çevirdim, yanlış cümle kuracaktım. Ee, şunu söyleyeyim öncelikle. Bu videoyu izlerken verdiğim maçların hepsi sizin kendi bilincinizle alacağınız tercihler. Şöyle düşünelim. Senle ben, şu an beni izleyen dostum, abim, ablam, kardeşim, onunla söyleyeyim. Bir çay ocağında oturuyoruz. Galatasaray Fenerbahçe'nin maçı var. Seninle bir kupon yapacağız. Sen diyorsun ki maç ne olur? Ben sana diyorum ki Galatasaray kazanır. Sen de diyorsun ki ya Fener'in de kazanma ihtimali var. Ama ben Galatasaray'dan iki gol bekliyorum diyorsun. E bir buçuk gol üstü alalım diyorsun. Benimle aynı fikirde olmadığın için ne oluyor? Galatasaray kazanırı almıyorsun. Başka bir arkadaşım diyor ki sol tarafındaki. Bu maç diyor sekiz buçuk üst korner diyor. O da kendi kuponunu yapıyor. Başka bir arkadaşım da diyor ki hemen o yan, yanımızda yine dördüncü okey oynuyoruz. O diyor Galatasaray kazanır diyor. Benimle aynı fikirde olduğu için, benim fikrime katıldığı için gidiyor tercihi alıp oynuyor. O şekilde bakabilirsin olaya. Benim ne gruplarımda ne de videolarımda kesinlikle garanti yüzde yüz banko maç yoktur. Hiçbir zaman da böyle bir şeyin iddiasında bulunmadık zaten. Onun da altını çizelim sevgili dostlar. Ee, bunu hatırlatalım. Çünkü neden? Ee, bir gün önce, yani pazar günü e, vermiş olduğum maçlardan Hammarby maçıydı yanlış hatırlamıyorsam. iki buçuk gol üst demiştim. bir bir bitti maç. Arkadaşım bir tanesi yazmış. Ya abi işte kupon yattı. Enteresan dedim, ben kupon mu verdim? Ya abi dedi videoda verdiğim maçların hepsini kupon olarak verdim ya. Birleştirdim ya ben dedi. İyi de sana kalmış kardeşim. Ben burada birazdan üç tane maç vereceğim. İstersen bir tanesini al. İstersen ikili birleştir. İstersen üçlü birleştir. İstersen bir tanesini sadece en detaylısını al. Yani en idealini al. Bu tamamen sana kalmış. O yüzden videoları izlerken dikkatli olursanız sevinirim. Sonuçta şans oyunu oynuyorsunuz. Size kalmış oynayıp oynamamak buradaki verdiğim tercihleri. Mesela WhatsApp grubumuzda da garanti yüzde yüz yok. Sevgili dostlar, WhatsApp grubumuzda garanti yüzde yüz kesinlikle yok. Onun altını çizelim. Biz cumartesi günü ne yaptık? Fenerbahçe maçından hem kornerinden hem de kazanır ve bir buçuk gol üstünden aldık. Ve Nisan ayı kasamızı kapattık. Nisan ayında ne yapmışız kasamızı? Gruba girdin diyelim. Nisan ayının başında. yirmi bin lira paran vardı. elli bin lira oldu. yirmi bin liran elli bin lira oldu. Net kar otuz bin lira. Bak net kar otuz bin lira. Bir de keyifler güzel gidiyor diye arada bonus kupon salladım gruba verdim.
Onunla otuz bin lira karımız var ya, otuz üç bin sekiz yüz yetmiş lira da oradan karımız var. Totalde altmış üç bin sekiz yüz yetmiş lira karımız var. Net karımız otuz bin lira yalnız, unutmayalım. Artı bonus kuponlarla beraber altmış üç bin sekiz yüz yetmiş lira. Bonus kuponları almak zorunda değilsiniz ama net kar net bir şekilde otuz bin lira. E, yirmi bin lira kasada, onu söyleyeyim. kırk bin liran varsa altmış bin lira, bu şekilde bakabilirsin. Ve biz her ayın birinde ya da her ayın başında diyeyim Z raporunu paylaşıyoruz sevgili dostlar. Bir ay paylaşıp bir ay paylaşmamazlık yapmıyoruz. Her ay paylaşıyoruz. Eksi ise eksi, artı ise artı. Şükürler olsun eksi yaşamadık. Kaç ay oldu unuttum. Ee, her ayın birine gelip bakabilirsiniz. Yani her ayın başlarına Z raporlarımıza, işte bundan önceki neydi? Ocak, Şubat, Mart. Ondan önce Şubat, ondan önce Ocağı, ondan önce Aralık gibi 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 böyle geriye de gidebilirsiniz. Hepsine bakabilirsiniz. WhatsApp grubumuzda ne yapıyoruz peki? Profesyonel bir şekilde kasanızı yönetiyoruz. Bu ne demek profesyonel bir şekilde kasa yönetmek? Gruba girdin. beş bin liran var, on bin, elli bin, yüz bin, iki yüz bin, üç yüz bin, beş yüz bin, bir milyon, iki milyon fark etmez ne kadar kasanın oldu. Sen gruba girdiğin zaman ben sana kuponunu veriyorum. Bak kuponunu veriyorum. Ve kuponundan e, şey kasandan o beş on bin liram var diyelim. O on bin lirandan o verdiğim kupona ne kadar atacağını ben söylüyorum. Yani hem kasanı yönetiyorum hem de kuponunu veriyorum. Aynı zamanda şunun da altını çizelim. Grubumda benden başka kimse bahis veremez. Benden başka kimse bahis vermez. Ve grupta aynı anda öyle beş altı tane maç gelmez. Kafan çorba olmaz. Ne oynayacaksın? Saatler öncesinden verilir. Canlı maç verilecekse saatler öncesinden haber verilir. yüzde doksan beş bandında genelde maç önü veririz. Hepsini tıkır tıkır alırsın. Maksimum aynı anda iki tane bahis alırız. Yani bir Galatasaray maçını aldın ya atıyorum şimdi. Bir de diyelim ki Beşiktaş maçı var diyelim. İkisi hoşumuza gidiyor. Onun riskini bölüşerek alırım, veririm sana. Ama üçüncü bahisi kesinlikle almazsın. Alamazsın. Çünkü niye abi? Be, ne kadar? Yani tarla değil burası da, cebimde bir para var da. Ona göre gidiyorum. Hele bir bahisler sonuçlansın, ona göre risk alacağım. Belki ona göre almayacağım. O şekilde düşünebilirsin. Yani hem az önce yayın gitmiş olabilir. Kusura bakmayın. Evet, şimdi yükseliyordur. Büyük ihtimalle yayın gitmiş olabilir. Çok çok özür diliyorum. Mesela pazar günü. Pazara girerken biz Real Madrid Barcelona maçının kornerini vermiştik dostlarımıza. Değerlendirdik. Trabzon Alanya maçında maç sonucu birini değerlendirdik. Bizim için hani ay burada bitmişti normalde cumartesi gününden. Pazartesi günü yeni bir defterde. Bilginiz olsun sevgili dostlar. Şey pazar günü. WhatsApp grubumuza katılmak isterseniz ya da daha detaylı bilgi almak isterseniz beş yüz otuz üç dokuz yüz altmış yedi kırk altı on yedi şahsi WhatsApp numaramdır. Buradan yedi yirmi dört bana yazabilirsiniz. Aynı zamanda YouTube'dan ya da videodan geldiğinizi söylerseniz aramıza indirimli bir şekilde katılabilirsiniz. Bunun da altını çizelim sevgili dostlar. WhatsApp grubumuzla ilgili bilgilendireceğimiz senaryolar bu şekildedir. Bilginiz olsun. Ve garanti yüzde yüz kesinlikle Harun Karabulut ve İddaa Fakültesi'nin adının geçtiği herhangi bir yerde hiçbir zaman yoktur. Bunun da bilincinde olalım lütfen.
Dedikten sonra günün skor sorusuna geçelim. Göztepe Başakşehir karşılaşması. Bu maçla ilgili görüşleriniz, skor tercihleriniz varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın lütfen. Başka maçlar da olabilir. Hatta mesela bak şöyle yapalım. Şimdi o Göztepe Başakşehir'i değiştiriyorum ben baba. Daha farklı bir maç geldi aklıma. Biraz yavaş hareket ediyorum. Garip garip hareketler ediyorum. Kusura bakmayın. Biliyorsunuz hastalığımdan dolayı. Efsane bir maç geldi aklıma. Bunu canlıdan izleyeceğim ve bahis vereceğim bu maça, söz veriyorum. Hatta vaktim olursa açabilirsem size canlı yayın açacağım bu maçla ilgili izlerken. Trabzonspor U on dokuzumuz Barcelona U on dokuza karşılaşıyor sevgili dostlar. Saat on dokuzda maç. Şampiyonlar Ligi finali. Yani T R T Spor'da verilecek maç. Eğer söz veriyorum, kendimde olursam, açabilirsem canlı yayın açacağım bu maça. Hani ben canlı yayını takip edeceğim. Fikrimi falan söyleyeceğim. Canlı bahisim falan olursa. Umarım Trabzonspor'umuz kazanır. Bu maçla da ilgili görüşünüz varsa yorumlar kısmına yazarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. E, Trabzonspor'umuz umarım şampiyonluğu getirir ülkemize. Herkes Trabzonlu bugün diye söyleyelim pazartesi günü için. Göztepe Başakşehir maçı. Benim tercihim olacak bu maça. Şimdi bu Göztepe ne yaptı? Ee, sakatlıkları, şunları bunları, kadro planlamasını iyi yapamadığı için bazı yerlerde. Şimdi bazı yerleri iyi yapıyorsun. İşte forvetin yok falan filan, tamam dolduruyorsun eyvallah. Ama devamında belli yerleri eksik bırakırsan sezon içerisinde büyük problemler yaşıyorsun. Bench'i eksik bırakırsan sezon içerisinde büyük problemler yaşıyorsun. Başakşehir cephesi çok kötü başladı. Göztepe çok iyi başladı. Başakşehir şu anda sekiz puanlık fark atmış. Aynı zamanda da artı on averaj bir tanesi, artı dokuz averaj bir tanesi bakıldığında. Göztepe ne yapmıştı? Büyük takımların çoğuna zorluk çıkardı falan filan ama e, şu anda çöküşte olan takımlardan bir tanesi. Hatta ve hatta e, yani Alanya bugün Trabzon'u yenmiş olsaydı acaba mı dedirtirdi böyle küme düşme muhabbetinde. Ama bir tane maçı eksik, onu söyleyeyim. otuz maçı var kendisinin. Yani bu maçı kazanırsa çok rahatlamış olacak. Hatta böyle ilk yedide falan bitirme ihtimali de göz önünde bulunduracağız ama ben burada iki birlik bir deplasman galibiyeti bekliyorum. Başakşehir'e burada şöyle bir oran açmış. Deplasman sıfır beş gol üstüne bence değecek bir oran açmış. Ben burada Başakşehir'den gol bekliyorum sevgili dostlar. Onu söyleyeyim. Başakşehir cephesinden gol beklediğimi ileteyim. E, Piatek yok. Tamam. E, gol krallığına gidiyordu falan filan. Osimhen'i geçemez büyük ihtimalle orada da. E, ama ondan dolayı bu oran yüksek olmuş olabilir bakıldığında. Ama ben Başakşehir'in Göztepe'ye karşı gol bulacağını düşünüyorum. Perşembe günü deplasmanda Trabzon'da e, yüksek tempoda bir maç oynadı. Devamında da kendi evinde şimdi burada maç yapacak. Zor bir maç olacak onlar için. iki birlik bir Başakşehir galibiyeti bekliyorum. Mesela burada yüksek oran arıyorsan ne yaparsın? Deplasman bir buçuk gol üstü gibi ya da iki buçuk gol üstü ortaya gibi değerlendirebilirsin. Ama benim ideal tercihim bu maçta ortaya değil deplasmana sıfır beş gol üstü olmuş olacak. Bir sonraki maçımız Lazio Parma karşılaşması sevgili dostlar.
Şimdi Parma cephesi tamamen rahatlamak istiyorsa bu maçı kazanmak zorunda ya da önündeki maçları kazanmak zorunda bir tane bile alsa. Yani böyle işte hani çünkü orada iki, dört, beş tane maç var. Çok zorlu maçlar ama. Atalanta, Napoli, Lazio üçü böyle. Hani bunlar bonus puan diye adlandırıyoruz ya mesela Kayseri'ye söylemiştik. O tarz olduğu için buralardan puan almak zorunda ki ben alacağını da düşünüyorum bu maçtan. Onu söyleyeyim. Böyle iki ikisi falan var bu maçın. Bundan mütevellit oyunun sürekli akacağını düşündüğüm için korner çıkacağını düşünüyorum sevgili dostlar bu maçta ve ben maçta korner bekliyorum. Lazio için de çok önemli bir maç. Niye çok önemli bir karşılaşma? Roma'nın puanı altmış sevgili dostlar. Juventus'un puanı altmış iki. Lazio bugün kazanırsa altmış iki puan da olmuş olacak. O maç, ya bu maç onlar için çok önemli. Isıracaklardır sürekli diye düşünüyorum. Ve e, sekiz buçuk üst korner açacaktır. Açmasa dokuz buçuk değerlendireceğiz. Leeds United Bristol City karşılaşması sevgili dostlar Championship'ten. Ee, şöyle bir durum var burada. Leeds United büyük büyük ihtimalle büyük büyük ihtimalle e, o da geldi seneye Premier Lig'e. Çünkü beş puanlık bir fark var. Alttaki rakibiyle Sheffield'da ve e, bir maçta eksik. Yani bu maçı eksik olmuş oluyor doğal olarak. Hani buradan alacağı e, bir galibiyet, puan kendisini direkt üste atacak zaten. Burnley geldi. Onu söyleyeyim. E, yani kafasını rahat etmesi için bu maçı alacak, almaya çalışacaktır Leeds United. Ne yapıp edip? Evet, altı puanlık bu maçı alırsa, buradan bir puan alırsa geçmiş olsun oluyor. Çünkü Sheffield yaklaşamıyor. Konuşmalarım yavaş çünkü batıyor gerçekten de alttan, onu söyleyeyim, kusura bakmayın. Ee, pardon ya, özür dilerim. Leeds United çıktı lige. Özür diliyorum. Leeds United çıktı lige. Bristol City için de çok önemli bir karşılaşma, onu söyleyeyim ama e, karıştırdım orayı. E, Bristol City için çok önemli bir maç. Çünkü playoff e, grubunda kalması lazım. altmış yedi puanı var. Sınırda çünkü altındaki rakipler e, önemli noktada. Onu söyleyeyim sevgili dostum. Mesela Coventry hemen bir altında. Haftaya Middlesbrough'la oynuyor. E, hani bu maçı kaybederse Bristol onlar için sıkıntılı bir durum olmuş olur. Ama her iki taraf için de güzel, keyifli bir maç olacağını düşünüyorum. ikiden sıfır olabilir burada. Ama benim alacağım tercih ev sahibi bir buçuk gol üstü olmuş olacak. Leeds United e, Premier Ligi kazanarak çıkar diye düşünüyorum. Ev bir buçuk gol üstünü öneriyorum sevgili dostlar. Zor bir maç olacaktır ama keyifli maç olacaktır diye düşünüyorum. E, Bristol'ün de burada kendine yer bulması zor olarak adlandırıyorum. Böyle avantajını da dezavantajı çevirecektir diye düşünüyorum. Bir puan avantajı olmuş olsa da. Onu söyleyeyim. Ee, biraz rahatsız olduğum için şu an vücudumu görmüş olsanız şunun altında geçmiş olsun dersiniz. Ve öyle bir vücut var. Mahvolmuş bir şekilde yani. E, kusura bakmayın. E, bazı cümleleri zor kurdum. Sizleri seviyoruz. Hemen şöyle salı gününe bakıyorum. Sevgili dostlar, salı gününe video çekmem. Arsenal Paris Saint Germain maçı var. Çarşambaya da çekmem.
Ee, hepsini bunların WhatsApp'a ayırırım. Ama bu videoya çok beğeni gelirse salı çarşambayı birleştiririm. O iki maçı size özel bir kombin yapar veririm. Orası ayrı bir durum. Onu söyleyeyim. En kötü perşembeye bir tane video atmaya çalışırız. Yoksa da hafta sonuna yine gümbür gümbür geliyoruz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.